Arkadaşlar selamlar. Opel'in yepyeni modeli Opel Frontera ile beraberiz. Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Öncelikle aracın ön tarafından başlayarak size dilim döndüğünce anlatmaya çalışayım. Hemen Opel'in o vizör farları tabii ki Frontera modelinde de yepyeni bir tarzıyla görüyorsunuz. Aracımız elektrikli olduğu için herhangi bir ızgaramız yok. Bu arada aracımız iki motor seçeneğiyle geliyor. Biri hibrit, biri elektrikli versiyonu. Hibrite alışık olduğumuz 1.2 hibrit desteğiyle beraber 136 beygirlik versiyonu. Elektrikli şu anda test ettiğimiz araçta 113'lük beygire sahip. Bu şekilde de bir tasarımı var. Bence tasarım olarak da gayet şık bir tasarıma sahip. Böyle gri rengimizle beraber geldi. Bu arada aracın 6 tane renk seçeneği olduğunu da söyleyeyim. Bence gri rengi çok yakışmış ama lansmanda belki görmüşsünüzdür. Farklı renkleri de var. Özellikle yeşil rengi bayağı bir güzel duruyordu. Ama test aracında gri olarak, gri siyah olarak kombinasyon yapılarak bana gönderilmiş. Şimdi aracın ön tarafına baktığımızda herhangi bir ızgaramız olmadığını söyledim. Şimşek bir tabii ki logomuz bulunuyor. Opel'in yeni versiyondaki logomuz. Farlarımız led olarak yapılmış. Burada 3 çizgi olarak görebilirsiniz farlarımızı. Burada hem sinyaller, gündüz aydınlatmalarımız hem de böyle içerisinde led aydınlatmalarımızı görebiliyorsunuz. Ön tarafta herhangi bir kamera yok. Park sensörlerimiz var. Tabii ki de radar sistemimiz de bulunuyor. Aracın şöyle bir kaputunu açmak istiyorum sizlerle beraber. Elektrikli motorun nasıl konumlandırıldığını hep beraber görelim. Şu şekilde açıyorum. Bulamıyorum. Açamıyorum. Açtım. Evet, elektrikli motor da bu şekilde konumlandırılmış. Gayet güzel bir şekilde. Bakın görüyorsunuz ki herhangi bir amortisörlü bir kaputumuz yok. Kaput da bayağı bir ağır. Hemen şuradan şu şekilde tutturabiliyorsunuz kaputu. Burada da elektrikli motoru da görmüş oluyoruz. Ben tasarım olarak çok beğendim. Sizler de yorum olarak tasarım dilini belirtirseniz sevinirim. Hemen şöyle aracın yan tarafına doğru geçeyim. 17 inçlik jantlarımız var. 215 60 17 olarak geliyor. Ben bu jant formunu seviyorum. Elmas kesim bir jant formu. Bence gayet de yakışmış. Park sensörümüzün bir tanesini de burada görüyoruz. Hemen şöyle yan tarafına doğru geçtiğimizde bu arada hibrit seçeneğinde iki tane paket olarak alabiliyorsunuz. Hem Edition hem de GS olarak. Elektrikli versiyonunda sadece GS paket olarak alabiliyorsunuz. Tek donanım olarak geliyor. Farklı renk kombinasyonları yapabiliyorsunuz. Şöyle yan tarafa geldiğimizde tavan siyah ama herhangi bir cam tavanımız veya sunroofumuz bulunmuyor. En dolu paketinde olsa bile. Hemen böyle yan tarafında da siyah kapı kollarımız, siyah yan aynalarımız da bulunuyor. Aslında ben şuradaki godikleri de böyle parlak siyah olmasını tercih ederdim. Çünkü aracı çok daha dolu ve çok daha zengin göstereceğini düşünüyorum ama plastik olarak tasarlanmış. Bu alt kısmı da aynı şekilde plastik olarak geliyor. Aracın orta gövdesinde bahsedeceklerim bu kadardı. Hadi aracın arkasına bakalım.
Aracın arkasına geçtik. Şimdi şöyle baktığımızda aracın bence arka tasarımı gerçekten bayağı bir yakışıklı duruyor. Hemen şuradaki böyle led detaylar. Burada da aynı şekilde led detayları görebiliyorsunuz. Tabii ki aracın Frontera yazısı da buraya konumlandırılmış. Marka logosu da burada. Bir tane geri görüş kameramız var. Geri görüş kamerasıyla beraber de park sensörlerimiz buraya yerini almış. Şimdi aracın gövde renginde, yani bizim araçta mı böyleydi tam hatırlamıyorum ama farklı resimleri de buraya yapacağım. Burada aracın herhangi bir boyası değil. Burada farklı bir plastik gri olarak kullanılmış. Bu da aslında hem böyle sürtmelerde vesairelerde boya olmadan daha böyle iyi bir şekilde kurtarmanızı yarayacağını düşünüyorum. Bence güzel bir tasarım olmuş. Aracın şöyle bagajını açıyorum. Bagajımızı açtığımızda 460 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Tabii ki de bu bagaj hacmini istersek büyütebiliyoruz. Koltukları yatırdığımızda 1600 litreye kadar bir genişlik sağlayabiliyoruz. Burada da herhangi bir istetmemiz olmadığı için buradaki alanda çok rahat bir şekilde kullanım sağlayabiliyoruz. B SUV tarzında da bence B SUV Plus olarak söyleyebiliriz. Çünkü boyutlarına baktığımızda bayağı C segmentine göz kırpacak şekilde boyutları bence gayet başarılı yapılmış. Elektrikli bir bagajımız yok. Manuel olarak açıp kapatıyoruz. Ama inanılmaz hafif, çok rahat bir şekilde açıp kapatabilirsiniz. Burada hemen böyle bir rüzgarlık gibi bir spoiler koyulmuş. Aslında spoiler mı rüzgarlık mı tam arasında ama bence sportif bir hava katmış. Tabii ki de aracımızda silecek kolumuzda arka tarafta da bulunuyor. Hadi aracın sürüş keyfine geçelim. Hem de aracın bu arka koltuklarını da size bahsedeyim. Özellikle aracın sürüşünde anlatacağım bir sürü şeyler var. Sürüşü gerçekten çok farklı. Aracın menzili vesaire de çok sormuşsunuz. Onları da tabii ki de dile getireceğim. Hadi aracın içine geçelim. Aracın hemen şöyle arka tarafına geç. Gayet güzel. Burada herhangi bir herhangi bir yumuşak plastik yapılmamış. Tamamen böyle bir sert plastiğimiz var. Burada da aslında Stellantis grubunda farklı modellerinde gördüğümüz gibi bir kumaş sergilenmiş. Bu kumaşa bilmiyorum, bazı kesim seviyor, bazı kesim sevmiyor. Ben seven taraftayım. Bence gayet de yakışıyor. Buradaki bence bardaklık girişi, hani saklama alanı biraz daha geniş olabilirdi. Ben burada hani böyle küçük bir su şişesini bile zor yerleştirebiliyorsunuz. Eğer büyük bir eşyanız varsa burada birazcık problem yaşayabilirsiniz. Hani burada bir cam tavan olsaydı veya sunroofumuz olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Burada herhangi bir şaft tünelimiz yok. Yani çok küçük bir şaft tünelimiz var. Böyle 1-2 santimlik kadar. O da çok fazla bir şekilde sizi rahatsız etmiyor. Burada herhangi bir bardaklığımız bulunmuyor. Isofix bağlantılarımız var. Burada da böyle çok güzel desenli kumaşlı koltuklarımızı söyleyebilirim. Koltuklar da gerçekten rahat. Burada hemen iki tane yeni tip TFC girişimiz var. Burada da bir tane çakmaklık girişimizden oluşuyor. Bence aracın sürüş keyfi bence en önemlisi. Hadi aracın sürüş keyfine geçelim. Size ne kadar menzil yaptığını ve sürüş performansını dilim döndüğünce anlatmaya devam edeyim.
Evet arkadaşlar, aracın iç kısmına geçtik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Araç %100 şarjı olduğunda 301 kilometre gidebileceğini gösteriyor. Tabii ki şehir içinde, şehir dışında 301 kilometre yapabilir misiniz? O sizin birazcık kullanımınıza bağlı. Bunu ilerleyen zamanda, ilerleyen dakikalarda size anlatacağım. Aracın oturma kısmından bahsetmek istiyorum. Araçta herhangi bir elektrikli koltuk vesaire yok. IntelliSeat koltuklarımız var. Bu koltuklar gerçekten çok rahat. Yani uzun yoldan ben şehirler arası yolculuk yaptığımda herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Ama otomatik böyle hafızalı bir koltuğumuz yok. Şimdi hemen böyle direksiyonumuzda sesi açma, kapama, hız sabitleme vesaire gibi fonksiyonlarımız burada mevcut. Buradaki doku çok güzel. Vegan deri direksiyonumuz var. Gerçekten böyle Stellantis grubu genelde bu vegan deri direksiyonu kullanıyor ama çok rahat bir şekilde de tutma hissini sağlayabiliyor. Hemen böyle 10 inçlik bir dijital göstergemiz bizi karşılıyor. Bu dijital göstergede böyle herhangi bir farklı fonksiyonlar yapamıyorsunuz. Şuradaki silecek suyunun, silecek kolunun yanındakinde burada direkt böyle 1 ve 2 olarak seçeneklerini görebiliyorsunuz. Bir de şuradaki direksiyonda orta tuşa bastığımızda burada da aracın asistanlarını yönlendirme tuşlarımız bulunuyor. Burada da 10 inçlik bir multimedya ekranımız var. Şimdi multimedya ekranımız aslında Stellantis grubunda alışık olduğumuz bir ekran. Burada aracın bütün fonksiyonlarına ulaşabiliyorsunuz. Kablosuz bir CarPlay'imiz var. Çok da rahat bir şekilde size hizmet sağlıyor. Tabii ki aracımız sıfır olduğunda görüyorsunuz ki Stellantis grubu sağ olsun. Şöyle oh, gerçekten rahatlatma videosu da olurmuş. Çok güzel bir şekilde bunları da söylüyorum. Sakın böyle oraya buraya atmayın. Mutlaka çöpe atın. Ben de böyle hemen kapının koluna yerleştiriyorum. Tabii ki atmak için. Burada da bir tane var. Onu da Reels videosu olarak saklıyorum. Araç bu arada sıfır geldi. Gerçekten de sıfır geldiğinde aracın böyle jelatinlerini açmak hoşuma gidiyor. Multimedya kısmında dediğim gibi burada işte CarPlay vesaire yönlendirmelerinizi yapabiliyorsunuz. Araçta herhangi bir masajlı vesaire gibi fonksiyonlarımız bulunmuyor. Burada hemen iki tane ızgara havalandırmamız var. Burada direkt manuel olarak böyle piyano görünümünde size havalandırmanızı yönetebilecek alanlara sahip. Koltuk ısıtmamız mevcut, direksiyon ısıtmamız mevcut ve direkt olarak klima fonksiyonları yapabiliyorsunuz. Çift bölmeli bir klima değil, tek bölmeli bir klimayla yönlendirme yapabiliyorsunuz. Burada bir tane kablosuz şarj ünitemiz var. Bu arada gerçekten iyi çalışıyor. Hızlı şarj denebilir. Yani ben CarPlay'i 4 gün boyunca kullandığımda burada koyduğum anda bataryanın çok fazla tüketmediğini gördüm. Burada iki tane bardaklık girişimiz var. Burada bardaklık girişimizde alışık olmadığımız bir durum var. Bakın burada böyle bir lastik koyulmuş ve bu lastik istediğimiz gibi şuradan şöyle tutup şu şekilde sökebiliyoruz. Tam olarak anlayamadım aslında bunun ne işe yaradığını ama bilenler varsa yoruma mutlaka yorum olarak belirsin. Biz de öğrenmiş olalım. Farklı sayfalara baktığımda da herhangi bir açıklama yapılmamıştı. Burada vites seçicimiz bulunuyor. Bu arada aracın vites seçici dediğimizde herhangi bir modlanma yok. Yani araçta sadece tek bir mod olarak geliyor. İşte ekonomiydi vesaire gibi buradan sizin pedaldan yaptığınız açılarla beraber aracı ekonomik veya güç moduna alabiliyorsunuz. Tabii ki elektrikli versiyon olduğu için beygiri bence birazcık düşük kalmış. Yani ben genelde Stellantis grubunda daha yüksek beygirli araçlar kullandığımda hani aracın ağırlığı vesaire baktığımızda da gidiyor, sollamalarda herhangi bir problem yaşamıyoruz ama bence beygiri birazcık daha yüksek olabilirmiş. Tabii bu benim görüşüm. Ama böyle şehir içi kullanımlarda herhangi bir beygir düşüklüğünü hissetmiyorsunuz. Bu arada aracımız hani dışarıda da bahsetmiştim 113 beygirlik bir alana sahip. Bu arada şimdi aracımızın %23'lük bir bataryası dolu ama biz böyle yokuş aşağı ineceğimiz için bir süre burada da bataryalarımız dolacak. Burada da hemen el frenimiz var. Unutmadan burada da dörtlerimiz ve kapı kilit versiyonu da burada görebiliyorsunuz. Aracımızda herhangi bir cam tavanımız yok. Bence olmalıydı. Hani B SUV'lerde artık cam tavan yavaş yavaş görmeye başlamıştık. Bu araçta da olsaydı hoşuma giderdi açıkçası. Araçta 6 tane hoparlörümüz var. Hoparlör seviyesi, müzik sistemi orta seviyede olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir ekstra paketle hoparlörü yükseltemiyorsunuz. Standart olarak geldiğini hatırlıyorum. 360 kameramız yok. Sadece 130 görüş açılı bir kameraya sahip. Kamera çözünürlüğü de orta seviyede olduğunu belirtebilirim. Şimdi aracın yakıt tüketimine gelmek istiyorum. Araçta 301, yani %100 fulllediğinizde 301 kilometre yapabileceğini söylüyor. Ama ben şehirler arası yolculuk yaptığımda 240 kilometre yapabildim. Tabii bu ben hani çok böyle yüksek performanslı veya düşük güç modunda kullanmadım. Orta seviyede normal standart araçlarımı nasıl kullanıyorsam o şekilde kullanım sağladığımda bana böyle 240 kilometrelik bir menzil sağladı. Bu da artık yani böyle uzun yola çıkacaksanız eğer ona göre hesaplayıp çıkmanızda yarar var. Ama bu araçta şehir içinde ekonomik olarak ve duruşu, tarzı, şehir içinde kullanımı bence çok mantıklı bir araç olduğunu dile getireyim. Aracın fiyatı 1.556.000 liradan satışa sunuldu. Tabii ki elektrikli olduğunda tek bir paketle geliyor. GS modeli olarak geçiyor. Bu modelde gayet yeterli imkanları sağlayan B SUV'de imkanlarını gayet iyi bir şekilde sağlayabiliyor. Aracın 0-100'üne de gelelim. Hemen şöyle bir 0-100 videomuz araya bir girsin.
70, 80, 90, 100. Aracın 0-100'ü de bu şekilde bence gayet 113 beygirlik bir araca göre, elektrikli versiyona göre bence gayet de yeterli bir şekilde hızlanma sağlıyor. Benim anlatacaklarım buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.